Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada apartman listele butonuna çift tıkladık. Click'ini oluşturduk. Burada yine listbox biri çağırıyorum. Items diyorum, clear. Temizliyorum içerisini önce. Daha sonra group box nokta diyorum. Visible'sine eşittir false yapıyorum. Yani kapatıyorum burada group box'ımızı. Daha sonra apartman list panelimizi çağırıyorum. Controls diyorum. Nokta clear diyorum arkadaşlar. Temizliyorum içerisini. Parantezlerimizi açtım, kapattım noktalı virgülle. Daha sonra panel apartman listesi panelini tekrar çağırdım. Bunun visible'sini eşittir diyorum. False yapıyorum. Kapatıyorum. Daha sonra dinamik yetkilendirmeyi buraya çağırıyorum arkadaşlar. Buraya tıklandığında bu işlemleri yapacak arkadaşlar. Bir uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. İstediğimiz gibi otomatik butonlarımızı oluşturabilmiş miyiz? Hatamız var mı? Kontrol edelim. Uygulamanın çalışmasını bekliyorum. Uygulamamız açıldı. Şöyle büyüteyim ekranı. altı yüz yetmiş otuz sekizdi kullanıcı diyeceğimiz. Daha sonra şifremiz birdi. Giriş yap dedim. Apartman yönetim işleri dedim. Dinamik daireler dedim. Hmm, olmuyor. Aslında hata vermiyor ama e, butonlarımız gelmedi. Hemen uygulamayı bir kapatıp bakalım dinamik kısmına. Eksiğimiz var mı? Atladığımız bir yer. Şu kısma bakıyorum. Tamam, B T N click tıklandığında gelmesi gerekiyor. Şunu yapmamışız arkadaşlar. Tab P beş nokta controls diyeceğiz. Nokta ekleyeceğiz. Butonları eklememişiz. Yani butonlar geliyor ama e, butonları ekleme işlemini yapmamışız. O yüzden her şey çalışıyor. Yalnız butonları eklemiyor. Nereye eklemiyor? T P beşe, yani şu kısma butonları ekletmemişiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir bakayım. Tekrar kontrol edeyim hata almamak için. Şurada ikonumuz tamam. Sol tarafa yaslı. Textimiz burada. Yani şunu da arkadaşlar mid left right yapalım. Sağ tarafa yazılsın yazısı. Şimdi start diyelim arkadaşlar, bir bakalım. Giriş yapıyorum. Şimdi muhtemelen hata almadan butonlarımız gelecektir. Apartman yönetimi dedim. Dinamik yetkilendirme. Evet, bakın geldi. Kardelen ve Leyla apartmanı olarak iki adet kayıtlı apartmanımız varmış. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde üstüne tıkladığımız zaman da bu apartmana ait daireler gelmesi gerekiyor. Tıklayalım mesela Kardelen apartmanına. Hmm, geldi ama istediğimiz gibi gelmedi. Daire şu yazıları da sağ tarafa alalım. Bunları bir düzeltelim, kontrol edelim. Bu şekilde gelmemesi gerekiyordu. Dinamik daireler neredeydi? Dinamik yetki. Hemen dinamik dairelere gel- geliyorum, bir bakalım.
Kontrol edelim arkadaşlar. Şunu bir düzeltelim. Şurada fazla tuşa basmışız. Şu text align yazısı da drive right yapalım. Yazıları sağ tarafa yanaştıralım. Butonlarımız niye? Şundan dolayı arkadaşlar burada butonu height'ini almışız. Normalde burada butonun height'ini almayacağız. Hep Pike beş height'ini alacağız. Yani şu kısmın height'ini almamız gerekiyor. Biz butonunkini aldığımız için hata vermiş. Muhtemelen ondandır. Şimdi kontrol edelim. Tamam, bir sıkıntı yok. Start diyelim tekrardan arkadaşlar. Hemen kullanıcı giriş yapalım. Şifremiz birdi. Giriş yaptım arkadaşlar. Geliyorum. Dinamik yetkilendirme apartman listesi. Evet, bakın istediğimiz gibi geldi şimdi. İki daire varmış burada. on iki numaralı ve beş numaralı daire. Mesela tipi doluymuş. Arada boşluk bırakabilirsiniz. Bu kiradaymış. Mesela buna tıklıyorum. Bakın bu apartmanda yaşayanların listesini buraya bana getiriyor. Buradan da zaten bu işlemleri yapabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar burada mesela kaç tane dairemiz varsa ona göre işlem yapacaktır. Dinamik yetkilendirmeyi de bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bence gayet güzel bir işlem oldu. Mesela bakın apartman listeye tekrar tıkladığımızda burası kapanıyor. List box'ımız e, false durumuna düşüyor, visible durumu. Tıkladığımızda mesela burada iki daire varmış ama herhangi bir kullanıcı yokmuş. Mesela bakın Leyla apartmanında iki daire kayıtlıymış ama konaklayan kimse olmadığı için burada listelemiyor mesela. Kardelen apartmanında olduğu için listeleme yapıyor. Bu şekilde bunları da yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki ders devam edelim.